No need to fight tonight, tonight.
Selam millet. <clears throat> Evet, bu pazar birazcık değişiklik oldu değil mi? Genelde her pazar e, full line geliyordu bildiğiniz gibi. E, sebeplerden bir tanesi şu, artık birçok full line'ı yeniledim. Yani iki bin yirmi bir versiyonlarını çektim. Bundan sonra iki haftada bir yapacağım arkadaşlar. Bir sebebi de daha adam akıllı hafta içi maç oynayamadım ama asıl sebebi şey. Yani gerçekten bundan sonra her pazar full line değil, iki haftada bir gelecek. E, bu pazar elimde takipçi maçları vardı çünkü hafta içine sığdıramamıştım takipçi maçlarını. Dedim bu pazarı şöyle uzunca, diğerleri genelde normalde dört maç alırım. beş maç aldığım bir takipçi videolarıyla geçirelim. İlk maçımızda Ekrem arkadaşımız oynuyor. Genelde bildiğiniz gibi düşük seviye almıyorum. Düşük seviye alırsam gerçekten çok ciddi hasar olması gerekiyor. Bu da gerçekten çok ciddi hasar, hasarlı maçlardan bir tanesiydi arkadaşlar. İlk atışı burada dört yüz doksanla gayet güzel bir başlangıçla T V P'ye yapıştırdı. Şimdi orta noktaya geldi gördüğünüz gibi. Chimera ile burada orta noktada iş yaparsınız. Gerçi Chimera'nın Chimera mı, Chimera mı, Kaymera mı artık her neyse, ben Chimera diyorum abi. Ağzım Chimera diye alışmış. E, yargılamayın beni, düzeltmeyin yorumlarda. Chimera diyeceğim ben abi. E, burada adam akıllı rakibin ağır tanklarının veya mediumlarının hepsi, e, üst tarafına gitmiş. Yani burayı tercih etmemiş. Genelde bunu yapan takım kaybediyor arkadaşlar. Çok büyük bir şey olmadığı sürece. Derken I S sekiz dur kanki dedi. Bana sanki bana seslendi. Ben varım dedi. Yani ben geldim dedi. Tamam. Ben geldim dedi derken geriye doğru çekiliyor. Buradan bir atış gelecek mi? Yapıştırdı. dört yüz yediyi de burada, e, I S sekize vurmayı başardım. Bu arada, e, Twitch'te yeni bir seriye başlıyoruz. altı, altılık bir seri, altı gün üst üste. Bildiğiniz gibi bu ayın başında on günlük bir seri yapmıştım. on gün üst üste her gün yayın yapmıştım. Daha sonra tabii iş, akşam shiftinde çalışma falan araya girince, e, e, haftada her gün yerine haftada dört güne kaydı. Şimdi altı gün üst üste yapacağım. Sabahçıyım bir dahaki hafta. Pazar günü, e, saat on iki buçukta sadece muhabbet yayınım olacak arkadaşlar. E, gerçi ben bu videoyu pazar günü koyacağım. Hatta ben bu videoyu koyduğumda zaten muhabbet yayını bitmiş olacak. Bunu şu an söylememin pek mantığı kalmadı. <laughs> Kendi kendime bir şey yaptım. Çünkü ben videoyu şu anda cumartesi günü saat birde hazırlıyorum arkadaşlar. Video hazırlandıktan sonra işe gideceğim. O yüzden erken hazırlıyorum. E, pazar günü muhtemelen dört beş gibi koyacağımı düşünürsek o saatte yayın bitmiş olacak. Her neyse. E, haftada bir gün, e, muhabbet yayınım olacak arkadaşlar. Daha önce yapmıştım zaten ama bunu haftada bir, e, sürekli hale getireceğim. Muhabbet yaparken arka planda sizin bana gönderdiğiniz, e, videoya giremeyen, e, demeçli maçları alıyorum. Aklınızda olsun. Yani sallıyorum, e, seviye onda yedi, altı K vurdum mesela, videoya girmeyecek. Bana yine atabilirsiniz. Ben onları Twitch yayınında, e, anlatmayacağım. Sadece göstereceğim. Bu sürede de muhabbet edeceğim arkadaşlar. Onun haricinde hafta içi her gün akşam sekizde on buçuğa kadar iki buçuk saatlik, e, cumartesi gününe kadar her gün yayınımız olacak arkadaşlar. Evet.
Şimdi burada Ekrem adamların base'ine geldi. Çünkü e, haklı bir şekilde adamların hepsi sol tarafla uğraştığı için e, burayı rahat bir şekilde kullanabildi. Fırsatı değerlendirdi daha doğrusu, öyle söyleyeyim ben size. Şu an adamların base'inde genelde böyle bir şey bu haritada çok nadir denk gelir. Buradan beşte bir tane vurdu beş yüz yediye. <laughs> Behçet yalnız damage yiyince bak nasıl kaçıyor abi. <laughs> Normalde geldi o ikisi kapışırken ben vurayım dedi. Şarjörü boşaltayım dedi. Arkadan bir damage yiyince beş yüz. <laughs> Lan ne oluyor dedi, ben bir kaçayım yukarıya doğru dedi. Burada I S sekize bir atış yaptı. I S sekiz mi I S altıymış pardon. dört yüz yirmi biri vurdu. Maç iki iki durumunda hala maç şey yani. E, rakibin o kadar kötü olmasına rağmen Ekrem'in takım arkadaşları da pek oyunla alakalı yani orta noktaya giden oyuncular değil de. yedi yüz dörde bir atış gelecek mi? Alabilir derken dört yüz dördü çekip yedi yüz dördü aldı. dört yüz dördü çekip saçma oldu. dört yüz dört çekip yedi yüz dördü aldı. Maç derken Ekrem bir tane alıyor abi. Takım arkadaşları bir tane ölüyor farkındaysanız yani. Buradan Behçet'e bir atış yaptı. beş yüz yetmiş iki abi. Yanlış görmediysem H mermi vurdu. beş yüz yetmiş iki de gerçekten çok sağlam demek. Maç dört üç oldu. Bakalım kim ölecek? dört dört olacak. Aynen I S sekiz öldü, dört dört oldu. Ekrem vuruyor abi. <laughs> Sanki kendi takım arkadaşını öldürüyor yani. Devamlı biri ölüyor. E, Löwe bir atış yaptı. E, maç dört dört durumunda dört bin altı yüz altmış yedi hasarda. Bu sefer Ekrem alamadan rakip bir adamı aldı. Derken I S altı gelmiş aşağıya. Ben bu adamı fark edemedim. E, nereden geldi? Bu yukarı vurduğu I S altıydı muhtemelen. Oradan aşağı atlamış. İlginç, ben takip edememişim onu. Şimdi sol tarafta iki oyuncu var. Aslında burada I S altıyı git, giderken bir demeç yer gerçi. Gitmeyi tercih etmedi. Buradan bir atış yaptı. Şanssız bir şekilde paletinde kaldı. Burada sıkıntı sol taraftaki tankların buraya bakıyor olması ama e, rakip işte iyi olmayınca seçmiyor. Yani rakip e, adam seçmiyor. Karşıda bir adam var, ona kilitlenmişler. Burada Ekrem'e dönmeyecekler derken şu an dönme ihtimalleri oldu. Çünkü son takım arkadaşı da öldü. Şu an bire üç durumunda abi. Burada en büyük sıkıntı A M X elli yüz. Ee, hem can puanı çok yüksek hem de şarjörlü bir tank buraya gelene kadar dolduracak demektir bu. Burada I S altıya bir tane vurdu ve dokunarak aldı. Çok güzel, çok mantıklı yaptı. Tekrar doldurmasını beklemedi. Ee, çarptı. Şimdi beş bin iki yüz beş hasarda tek atışlık bir löv var. Ama orada tek atış mı değil mi emin değilim abi. Ee, iki atış da olabilir. Ee, A M X elli yüz çok atış. Onu biliyorum. Çok atış A M X elli yüz. Bakalım neler olacak abi. Hep beraber izleyelim. Ee, sağ taraftan gelmiş. İlk atış burada elli yüze vuruyor bir tane, bir tane de yedi. E, aslında atış yapıp yemese çok daha iyi olurdu. Anlık bir şekilde elli yüzden beklemezdim o atışı. Evet, Löw buraya doğru inecek mi? Löw'ü tekte alma ihtimali var. Düşük de olsa var abi. E, o kadar çekebilir. dört yüz yirmi dört yüz kırk ortalama hasar var. Chimera'nın daha yüksekte çekme potansiyeli yüksek. E, seviye sekizde bu ortalama hasar gerçekten çok keyifli. Ben tankı çok seviyorum. Daha önce söylemiştim. A M X aşağı inerken burada Löw'ü çekti. Vallahi çıktı. dört yüz kaç canı varmış? kırk beş canı varmış. E, yalnız Löw'den bir atış yedi. Şu anda sekiz yüz küsür can puanı var ve eğer ki A M X elli yüz full şarjör doluysa ve her mermiyi sokarsa burada e, Ekrem'i çekmeyi başarabilir. Bakalım neler olacak.
Yalnız burada Ekrem'in avantajı var. Şu an benim kafam seviyeli görmüyorsunuz ama iki saniye sonra, hatta şu an doldu. Ee, mermi aldığında damage'i azaltan bir sarf malzemesi vardı ya, adı aklıma gelmedi. Onu kullanma ihtimali var. Hatta ben bastığı zaman söylerim size. Ee, onu kullanırsa üç mermi de çekebilir mi? Yine çeker ya. iki yüz. Şu an bastı abi. Ee, A M X elli yüz de geliyor. İlk mermisi sekti abi. Çok ilginç bir şekilde sekti. Gördüğünüz gibi iki yüz on üç vurdu. Bayağı bir düşük çekti. O sarf malzemesi sayesinde, ama sarf malzemesi şu an beş saniyesi kaldı. Pek işe yaramayacak. Mutlaka sektirmesi lazım veya boşa atması lazım. Derken boşa attı abi. Bir tane boşa attı. Bir tane vurdu burada dört yüz on beşi. Diğerini de boşa attı ve iş şu anda bitti abicim. E, M X elli yüz fırsatı teptin diyorum. İyi ki tepmişsin. Ee, burada Hall of Fame'lik bir maç çıktı. Ekrem ee, son atışı burada yapabiliyor mu? Yan taraftan bir H mermiyle yok. H mermi atmış. A P atsa da ölecekmiş zaten. altı bin dokuz yüz seksen bir hasar. Neredeyse yedi K hasar arkadaşlar. Seviye sekiz bir tankla çok ciddi bir hasar bu. Ellerine sağlık diyorum Ekrem. İlk maçı bu şekilde noktaladıktan sonra ikinci maçımıza F O H yüz elli beşe geçelim. Atıl arkadaşımız oynuyor. Bakalım neler olacak abi. Kolam her zaman yanımda, her zaman olduğu gibi artık. Ramazan da bitti, kolam yanımda. Şimdi aktif oynayacak abi. Yukarı çıkacak. Hep beraber izleyelim ne kadar aktif oynayacak. F O H yüz elli beş gerçekten her haritada, her noktaya, ister mediumlarla ister ağır tanklarla yani çok uygun. Ağır tanklarla gidip sektirme potansiyelim var bir kere. Metlerle gidip hız potansiyelim var. Gerçekten çok e, şeye uygun bir tank F O H yüz elli beş. Ben bu yüzden seviyorum. Bu yüzden de birçok insana öneriyorum. Hatta ilk başlarda bile alabilirsiniz diyorum F O H yüz elli beş için. Şimdi hızlı bir şekilde yukarı doğru geldi. Burada takım arkadaşları dört tane medium var. dört tane medium bilmiyorum ama dört kişi var burada. Hepsi medium, onu göremedim. Rakipten de üç kişi gelmiş. Ee, burada Foch'la beraber yukarı tarafı hızlı bir şekilde bitirebilirler. Çok salak değilse e, takım arkadaşları Atıl'ın. Burada ilk atış e, Sheridan'a geldi. Gelememiş arkadaşlar. Geldiğini zannetmiştim ben ama <laughs> mermi başka bir yere gitmeyi tercih etti burada. E, ilerliyor. E, Terlör'ü burada çekmeyi başardı. E, diğer farkındaysanız rakip takımın e, midleri birazcık geri plana attılar kendilerini. Lan dediler bunlar burada kalabalık. Bunlar bizi bitirir burada. Burada Atıl düz bakmaktan ziyade e, orta noktaya geldi. Orada bir e, E yetmiş beş görüyordu. Ben olsam Met'lere bir atış daha yapmayı tercih ederdim. E, bakalım. Gerçi Met'ler sanki kaçtı. Emin değilim ama buradan E yetmiş beşe ilk atış girmedi. Bakalım ikincisi girecek mi derken E yetmiş beş yok. Bu beni burada vurur dedi. Ben kendimi göstermeyeyim dedi burada. Maushen var sanki. Maushen mi? Mouse'muş pardon. E, Mouse'la da atış yapamadı. Çok ince bir nokta bu yani. Anlık pozisyonunuzu kaybettiğiniz zaman da lanet olsun ekrana tükürdüm. Neyse. <laughs> Anlık pozisyonu kaybettiğiniz zamanlarda vuramıyorsunuz arkadaşlar. E, Metler de inmiş derken Metler inmemiş abi. Yani bilmiyorum bu A M X maçın başı burada mıydı? Adam e, arkadan gelmiş yani. Ne ara oradan geldi, ne yaptı? Muhtemelen maçın başında burada değil miydi? Neyse çok önemli değil. Burada Skoda var. Yani Skoda ölürse birazcık sıkıntı var. Çünkü burada takım arkadaşı geride var sanki bir tane daha takım arkadaşı yanlış görmüyorsam. Şimdi burada çıktı A M X'e bir tane atışı yaptı. beş yüz elli dört, beş yüz seksen dört derken dokunarak öldürdü. Arkadan gelen bir Sheridan var. Adam medium var.
Oraya bırakmış gelmiş, geriden gelmişler. Bunların bir var ya çakalmış ya, öyle kötü oyuncu değillermiş. Şimdi e, Sheridan sıkıntı değil de şurada bir I S dört görüyorum yanlış görmediysem. I S dört sıkıntı. Sheridan da arkasına geçebilir. Burada birazcık Atıl e, bir yavaşlayayım dedi, ne olur ne olmaz. Arkada takım arkadaşı var neyse ki. Bir tane takım arkadaşı var. Onun avantajı var gerçi burada. E, Sheridan duruşa bakar mısın? Gel resmen bana mermiyi at der gibi durdu. Derken I S dört geldi. Soktu ilk mermiyi. üç yüz altmış yedi derken I S dörde de burada beş yüz kırk üçü yapıştırdı. E, kim geliyor? Soldan bir tank yardıra yardıra gidiyor. Leopard mı göremedim ama Leopard birmiş aynen. Sheridan'ı almaya gidiyor. Sheridan kendini kaçırıyor ama bilmiyor ki arkasında bir F O yüz elli beş var. Şu an gördü onu. Şu an gördü, bakıyor. Sadece bakmakla kaldı. Gerçi mermiyi vurmuş he. Ben göremedim. Mermiyi vurmuş ama girmedi neyse ki. Maç dört dört durumunda hala kritik. Şu I S dört bakalım ne yapıyor derken sağ taraftaki tankı gördü. Burada tercih E yetmiş beş olacak. Daha rahat bir rakip olduğu için yan taraftan gördüğü için burada. I S dörtten bir mermi gelecek mi? Gelmedi. Güzel. Şu an e, full şarjörü tekrardan doldurmak üzere. F O yüz elli beş bildiğiniz gibi arkadaşlar. E, full şarjörünü çok kısa süreli doldurabilen bir tank. E, şimdi I S dört aşağı doğru gidiyor sanki. Bakalım. Aşağı doğru gidiyor. Bir şey yaptı öyle, bir tırstı. Ne olur ne olmaz dedi. Yana da dönmüş. İlk atışı burada yaptı. Yapamadı. Yapacak. Ulan at lan. <laughs> Atacak zannettim abi cümlemi attı dedim. Atamadı dedim, böyle kaldım. <laughs> Evet. İlk mermi girmedi bu arada. Şimdi ikinci mermi geliyor mu? İkinci mermi girdi. altı yüz yirmi bir burada yapıştırmayı başardı. I S dört böyle az bir şey açı verdiğinde özellikle uzak mesafelerden delinmesi e, kolay bir tank değil arkadaşlar. E, şimdi I S dördü bırakıyor. Sağ tarafa doğru gidiyor. Burada Atıl muhtemelen E beşe yardım etmeyi tercih etti. I S dörtle sonra uğraşayım dedi. Çünkü I S dört de oradan çok fazla çıkacak gibi değildi. Bakalım neler olacak abi. Hep beraber izleyelim. Leopard sen nereye gidiyorsun abi? Ulan şurada tank var. Leopard'ın gittiği yer de çok ilginç. Delemedi muhtemelen buradan mouse'a. Evet, ilk atış girdi. beş yüz elli sekiz hit mermiyle Leopard geri geldi. Leopard'cığım oyunla hiçbir alakan yok ya vallahi. İkinci mermi gelecek mi? Bu açıdan zor derken mouse kendini kaybettirdi zaten. Şurada çok az can puanlı bir E yetmiş beş var. Bakalım onu alabilecek mi? O da buraya bakıyor. Ulan E yetmiş beş bütün maçı buradan yukarı bakarak geçirdi resmen ya. <laughs> Adam <laughs> üç dakika önce de buradaydı. Hala burada. <laughs> Burada E yetmiş beşten mermi yemezse çok iyi olur. Bakalım girecek mi mermi? Derken E yetmiş beş Leopard'ı tercih etti. Gayet güzel. beş beş durumunda maç. I S dört ve Mouse var abi. E, iki tane çok kritik rakip. İkisi de ağır. İkisi de çok zırhlı. Bakalım alabilecekler mi maçı? Burada I S dört Leopard'ı vurmayı tercih etti. Bakmaya çalışıyor Leopard'a. Leopard kendini e, şanslı bir şekilde geri attı. Burada ilk atış geldi. beş yüz elli biri vurdu derken dokunarak I S dördü garajına gönderdi ve şimdi geriye Mouse kaldı. Can puan çok yüksek değil. İlk atışı yaptı ve sektirdi. Süper abi. Süper oldu bu. Eğer bu atışı yemiş olsaydı bu maç çok farklı yerlere gidebilirdi. altı bin yedi yüz elli altı hasar, bin dört yüz kırk sektirme. Mouse'dan önce dolduracak. Ee, burada, burada ben e, Ya ben birazcık oyunda geri kaldım. Yani e, Foch'un heat mermisinin mouse'un üst tarafını siyah görmesini ben birazcık şey yaptım abi. E, yadırgadım. Yani e, yüksek bir tank olsan eyvallah. Ulan Foch basık tank. Foch yüz elli beş yani heat mermisi çok yüksek mi deliyordu acaba? Emin olamadım yani. E, hatta bir aralar dedim gideyim Foch'un şu heat mermisine bakayım dedim. Saçma geldi abi bana. Yani e, Foch yüz elli beşte hiç mouse'a heat olarak yukarıdan bakmadım mı acaba? Yani e, aynı açıdan e, mouse'un ön üst tarafını heat'le delememesi lazım diye biliyorum. Yanlış biliyormuşum abi. <laughs> Yanlış biliyormuşum. Olabilir. E, demek ki Foch'un heat mermisi yüksek deliyor abi. Evet, üçüncü maçımız. Bu arada ellerine sağlık diyorum Atıl arkadaşım. E, çok güzel maç çıkardın. Çok da güzel bir hasar yaptın. Üçüncü maçımız yüz seksen üç ile Mahmut arkadaşımız oynuyor. Bay-, bayılırsınız abi yüz seksen üçe. Ulan Leopard videosu koyuyorum. Uçmalı kaçmalı böyle var ya, o kadar keyifli maçlar var ki oradan oraya gidiyorum, buradan buraya gidiyorum. E, iki gün sonra bakıyorum videonun izlenmesi dört bin beş yüz. yüz seksen üç maçı koyuyorum abi. Sabaha kadar yatıyorum böyle. Base'te yatıyorum böyle. Ha böyle. Biri geliyor, pam vuruyorum. Normal aynı Leopard'la yaptım, aynı hasarlar yani. Leopard'la altı K ile yüz seksen üçte altı K. Ulan yüz seksen üç videosuna bakıyorum iki gün sonunda sekiz K izlenme. <laughs> Lan size sabah akşam yüz seksen üç mü koyayım, ne istiyorsunuz ya? <laughs> Lan keyifli de değil maçları. Niye bu, bu tankı bu kadar seviyorsunuz? <laughs> Muhtemelen o hasarı görmek için o bin üç yüz lira bin dört yüz lira. <laughs> Çok komik ya cidden böyle yani, ben Leopard videosunun daha fazla izlenmesini bekliyorum ama yüz seksen üç tercih ediliyor. Size özel daha fazla yüz seksen üç serisi çekeceğim ya. Her neyse arkadaşımızın maçını bok etmeyelim abi. Burada e, Mahmut arkadaşımız sol tarafı tercih etti. Maçın başında base'ini bekledi. Oradan spot yaparlarsa vurayım diye. E, bir atış da yaptı oradan F B dört bin beşe. Şimdi rakip takımın medleri falan herkes içeri doğru gidiyor. Burada çok güzel bir yerde bekliyor. Derken spot deyince bir tedirgin oldu burada Mahmut. Bakalım gelecek mi buradan? Var ya, hiç beklemiyordum bu atışın girmesini. Siz de beklemiyordunuz. Doğru söyleyin. Yani adamın gidiş yönünü attı ama hem çok ince gözüküyordu hem de orada bir durdu. Durmasına rağmen mermi girdi. Ve hash mermi girdi. İşin komik tarafı. Ulan Mahmut, hiç beklemiyordum o atışın girmesine. Burada I S L'ye bakalım gelecek mi? I S L'nin umurunda değil yan tarafta yüz seksen üç olup olmaması. Burada yüz, I S L'ye de yandan, e, hash mermiyi sokmayı başardı. bin iki yüz on dördü vurdu. Çok güzel bir başlangıç yaptı abi. Bakalım, e, oradan... Ulan var ya burada yüz seksen üç var. <laughs> Adamlar inatla oraya gidiyorlar. Yanında yüz seksen üç varken. Yani şu damage'leri hak ettiğiniz bin dört yüz otuz dokuzu yapıştırdı burada. Çok haklı bir şekilde. Obje iki yüz altmış sekiz yani adam spotlu burada ya. Spotlu yüz seksen üç varken yan, yanını gösteriyorsun. Bir de şimdi geliyor. Gerçi buraya gelmiyormuş. Adamlar kilci ama ya bak kilci bunlar. Derken son anda buraya dönmeye karar verdi. Bir mermi burada. Burada umurunda değil şeyin, e, Mahmut'un, e, Obje iki yüz altmış sekiz. <laughs> yüz kırk bir cana vursam ne olur dedi. Altında yüz seksen üç varken arkadaşlar öyle yüz iki yüz canlara vurasınız gelmiyor dolayısıyla. Şimdi, e, V K'yı da vurdu az önce. altı bin kırk dokuz hasara kadar geldi. Maçın başında, e, hash mermiyi soktu Erlem sağ tarafta bu arada. Oradan bir çıksa mı çıkmasa mı maçın başında öyle bir yedi ki arada kaldı. Burada E dörde bir atış mı yoksa V K'ya ama E dördün canı daha Daha yüksek diye. Gerçi sanki onu vuracaktı ama son anda bir e, öldü orada V K. Burada E dördü tercih etti. Hiç mermi denedi, girmedi bu sefer. Hep artık girmesin yani bir zahmet Mahmut. Hepsi girdi. Hepsi girdi. Az az da girmesin. altı bin dört yüz altmış yedi hasara kadar geldi. Yalnız full canlı bir E yüz geliyor. E, yalnız E yüzü ön taraftan hiç sokamazsın. E, bakıyor, bir deniyor. Yemez abi yani, yemez. E, burada ah be, çok şanssızlık oldu yani. Full nişan attı ön altına ama gitti ön üstüne gitti mermi. Bu sayede sekti. Şimdi bakalım e, diğer mermi gelecek mi ama doldurmasına daha var olduğu için şu anda kendini biraz daha unutturmak için sağ tarafa doğru geldi. Daha doğrusu demeç yememek adına geldi. Şimdi bakalım geliyor mu mermi? Geliyor mu? E yüz de buraya bakıyor. A P'yi vurdu. bin üç abi. Çok temiz. E yüz de attı bu arada da boşa attı. Gördünüz mü bilmiyorum ama E yüz boşa attı. yedi bin dört yüz yetmiş hasar, bir mermi daha sokarsa sekiz buçuk K'lara yaklaşır abi. Bakalım gelecek mi? Geliyor mu abi? Arkasını döndü E yüz. Aferin E yüz. Arkanı dön zaten öyle. Arkanı dön. Gerçi A P attı çünkü A P ile alabilecek potansiyelli. dokuz yüz kırk sekiz can puanla vurdu. sekiz bin dört yüz on sekiz hasarla maçı noktaladı Mahmut. Ellerine sağlık diyorum. İzleyenler böyle keyiften köşeyi dönmüşlerdir. Bayılıyorlar çünkü yüz seksen üçe. <laughs> Çok güzel bir maçtı. Evet, dördüncü maçımız Leopard bir ile e, Can arkadaşımız oynuyor. Bakalım neler yapmış. <clears throat> Yoruldum lan. Aralıksız konuştum resmen. Spiker gibi ya. Adam eskiden bana diyorlar abi sen spikerlik yapsana falan diyorlardı. Nerede diyordum o günler. <laughs> Yemin ediyorum var ama yorucu bir şey ya. Adam bir de ben sonucunda burada kaç dakika? on altı dakika olmuş. Adam kırk beş dakika aralıksız konuşuyor böyle sürekli bir şekilde. Gerçi benim de kırk beş dakikalık konu, kırk beş dakika yok da kırk dakikalık videom vardı abi. Demek ki az da kendimi geliştirsem spiker olabilecek potansiyele ulaşabilirmişim. <laughs> Neyse biz artık World of Tanks Blitz'e spikerlik yapalım. Şimdi e, bu noktaya gelip e, hem e, sol tarafı hem sağ tarafı spotlayabilme şansınız var. E, sağ tarafı spotladı. E, sağ tarafı spotlayıp atış yapmayı denemeyin. Burada Can da denemedi. Can ne geri kaçtın lan. <laughs> Ne geri kaçtı, öyle bir geri kaçtı ki doğduğu yere geri gidecek zannettim abi. <laughs> Her neyse, e, sağ tarafta atış yaparsanız e, atış yersiniz arkadaşlar. Çünkü orada hemen spotlanıyor. Bu sebepten şimdi solda kimse olmadığını kanaat getirdi muhtemelen Can. Sol tarafa doğru gidiyor. Gerçi base'te bir tane M kırk altı Patton mu? Bir tank gördüm orada ama M kırk altı galiba. Ee, burada e, çok geride olduğu için en sol tercih etti. Ben de genelde burada kimse yoksa bu taraftan gelip e, hem yukarıdan hem aşağıdaki tanklara çalışmayı çok seviyorum. Can da aynı şekilde buradan M kırk altı ne yaptığını bilmeyen, e, nereye geldiğini bilmeyen M kırk altı ilk atışını yaptı. Oyunla pek bir alakası yok. Şimdi I S yedi gözüküyor. İnce bir şekilde I S sekize gelecek. I S sekiz demişim. I S yediye gelecek mi dedim. I S yedi kaçtı. Uf, yoruldum. Vallahi niye yoruldum lan bu kadar? Bugün yoruldum. Şimdi e, takipçiler çünkü çok şey oluyor abi. Takipçilerinde ara veremiyorum böyle. Devamlı maçı anlatıyorsun ya. Şimdi burada M kırk altıya doğru ilerliyor. E, derken aradan kimse gözüküyor mu gözükmüyor mu? M kırk altı pek umurunda değil Can'ın. Çünkü iyi oyuncu olmadığını Can da biliyor burada. O yüzden onu zaten alırım modunda Can burada. <laughs> O zaten çantada keklik, ben diğerlerini vurayım demeci diyor. Şimdi yalnız arkada da bir tane daha takım arkadaşı var. Ne varmış? E dört varmış. Burada E dördün paletini aldı. Çok güzel abi. Al bir daha paletini.
Burada <laughs> alamadı. Skoda sağ olsun alamadı arkadaşlar. <laughs> Direkt öyle bir atladı ki. E üç bu arada ya. E dört değil pardon. E üçmüş. Ee, bir tane daha vurdu burada. E üçün de pek bir alakası yok zaten. O Skoda'yı almanın peşinde. Bir palet de atmayı denedi. Palet girmedi burada. Ee, bunlar ölecek abi. Bunların ikisinde oyunla pek bir alakası yok. Burada M kırk altıya bak. <laughs> M kırk altıdan bomba ya. Yalnız yukarıdan bakan bir süper Conqueror var. Bu sanki o kadar kolsuz değil gibi geldi. Can da bunun farkında olaraktan kendini geriye doğru attı. E üç de öldü. Güzel abi. iki bir durumunda maç. Şimdi Süper Conqueror'u birazcık çekebilir. Çünkü takım arkadaşı var yanında. Sağ tarafta kim olduğunu bilmediğim bir takım arkadaşı var. Ağır tank gibi. Derken T yirmi iki de çıkmış. Burada ilk atışı yaptı. üç yüz altmış yediyi vurdu. Bakalım, e, T yirmi iki şu sağ tarafta, e, ne olduğunu göremediğim ağır tank. E, üçü burada, e, şeyin Süper Conqueror'un can puanını bayağı bir indirdiler abi. Ön alt tarafından gördüğünüz gibi takır takır aldılar. Evet şimdi ilerliyor. E, sol tarafa T yirmi iki. Ulan sağ taraftaki tank ne ya? Bir kendini göster. V Z yüz on üç yanlış görmediysen. V Z yüz on üçmüş. Ya yüz on üç ya yüz yirmi bir. yüz on üçe daha çok benziyordu abi. Şimdi I S'leri burada e, Side falan geçti. Lan bunlar beni bu sanki e, şey gibi. Burada bir tane atış yaptı. üç yüz otuz yediyi vurdu. Güzel. Mermiyi T yirmi iki yedi. Gayet güzel abi. Maç üç iki durumda yalnız çok kritik. Obje burada bir tane vurdu. Paletini de almaya başardı. Paletini tamir etti yalnız yedi yüz dört. Arkada bir tane de E yüz var yanlış görmediysem. Çıkma abicim burada çıkma. Derken I S yedi T, T yirmi ikinin can puanı full abi. Nasıl öldü o adam ya? E yüzden falan yedi galiba. Burada bir atış E yüze yaptı. Maç üç üç durumuna kadar geldi. üç bin sekiz yüz otuz hasarda. Şimdi e, oldukça kritik abi. Burada birazcık kendini unutturması lazım. E, arkalardan, sağlardan, soldan çıkması lazım. E, Leopard'la çünkü e, rakip size kilitlenmemesi gerekiyor. Her damage'i içine alacak abi. Yani klasik. Derken T V P de öldü ve maç dört üç durumuna geldi. Burada spot yedi. Maalesef ki ben aslında I S D'ye gideceğini düşünmüştüm. Derken beş üç oldu abi. Ne oluyor? Ne oluyor? Burada yedi yüz dördü yakaladı. Bir atış yaptı aslında. Paletini alabilse çok daha iyi olur. Derken V Z çekti, e, burada yedi yüz dördü. Şimdi şu V Z ölmeden bir kişi de alması lazım abi. E, bir kişi de alması lazım. E, arka tarafta sanki bir şey var. I S yedi var yanlış görmediysem. Aynen I S yedi var ama I S yedi de gidiyor diğer tarafa doğru. Burada, e, Can kaçsam mı kaçmasam mı arada kaldı. Bir tane daha I S yediye vurayım dedi. Ben de bir tane daha vurdum I S yediye ama I S yedinin ben de buraya baktığını bilmiyordum arkadaşlar. Şimdi geldi buraya F V'ye bir tane atış yaptı. yüz on üç hala ölmediği için yalnız, e, yavaştan kaçması <laughs> gerekiyor. Burada yüz on üçü amuda kaldırdı. Neyse burada F V'yi çekti. yüz on üç hala yaşıyor. I S yedi de çekme ihtimali var. E, yüz on üç hala yaşadığı için. Burada bir mermi vurdu. Sekti abi. Çok şanssız sekti burada. yüz on üç öldü. Şimdi I S yedi alabilecek mi? Bir tane vurdu. E yüz gelene kadar I S yedi alması lazım. E yüz geliyor abi. Kaç kaç kaç. E yüz geliyor. E yüz geliyor. Bir tane burada I S yediyi çekti ve kaçmayı başardı. Başardı mı? Başardı ama sanki E yüz vurabilirdi orada ya. Emin değilim. Yani görüyor gibiydi burayı. Buradan bir atış yaptı. E yüzün paletini aldı dönerken gayet güzel abi. altı bin elli iki hasarda. E yüz bana çok iyi bir oyuncu gibi gelmedi. Bu yüzden bu dakikadan sonra, e, muhtemelen Can rahat bir şekilde E yüzü alır diye düşünüyorum. Her çıktığında palet alıyor ki adam çıkamasın diye. Bakalım yine aynısını mı yapacak. Burada bir tane daha vurdu. Aynen yine paleti aldı. Derken bir takıldı orada ya ekran. Video bir şey oldu anlamadım. E, bir anda E yüz geri geldi çünkü buraya.
Şimdi E yüz basıyor. Bakalım bir atış daha gelecek mi? Ee, burada bir boşa attırsa daha garanti olur. Bakalım. Burada bir tane vurdu, paletini aldı. Doldurana kadar bir tane daha vurabilir abi Leopard'la. Çık abi, bir tane daha vuracağım. Ee, bir atış daha yaptı derken yemedi abi. Süper, yemedi. altı bin dokuz yüz altmış dört hasarda artık yese de çok önemli değil. Burada bir atış yapıyor ama E yüz kıçı arkadaşlar açılı olunca sektiriyor. <laughs> Böyle bir tank E yüz. Ee, burada bir atış daha yaptı. E yüz attı mı atmadı mı? Ne oldu orada? Boşa mı attı? Tekrardan doldurmaya basmış. Muhtemelen boşa attı. Ee, İnşallah taretini bugün de döndürecek. Bir atış daha yaptı. Artık son atış kaldı. Ee, H, H mermi vurup bin yüz çekme ihtimali yok diyecektim. Zaten yokmuş. A P mermi attı. Ve burada son atışta E yüzü çekmeyi başardı diyecektim. <laughs> Yine sektirdi abi. Bugün beni çok kötü diyorsunuz ya. <laughs> Vallahi. Evet, yedi bin dokuz yüz yirmi beş hasarla maçı noktaladı. Can arkadaşımız, ellerine sağlık diyoruz. Biraz nefes alacağım abi. Son maçtan önce biraz nefes alacağım. bin sekiz yüz elli birde saf deneyim gelmiş. Şimdi son maçımız A M X elli B ile. Çok sevdiğim bir elli B maçı olmuş yani böyle. elli B nasıl oynanırın, e, videolu hali arkadaşlar. A M X elli B böyle oynanır abi. <laughs> Birazdan izleyeceksiniz. E, A M X elli B'yi tercih ediyorsanız böyle bir birazcık medium skill'leriniz olacak. Yani, e, şarjörü boşaltayım, gideyim bir yerde saklanayım değil de şarjörü boşaltayım, yardıra yardıra başka pozisyona geçeyim, hat değiştireyim E, modunda oynarsanız maçı da denk gelince, yani maçı denk gelmeyince bile vur-, vurursunuz elli B ile, orası ayrı bir olay ama bir de maçı denk gelince gerçekten çok güzel hasarlar yaparsınız. Burada kim oynuyordu bu arada? Caner arkadaşımız oynuyordu. E, ağır tank tarafını tercih etti. Hızlı bir şekilde ağır tank tarafına geldi. Gerçekten, e, elli B'nin hızlanması olsun, maksimum hızı olsun gerçekten çok iyi. E, gerçekten çok iyi. Şimdi kimse yok gibi burada. En azından şimdilik kimse yok gibi. Orta noktaya bakıyor. Çünkü genelde oradan birileri çıkar. E, derken bir I S L varmış burada. E, adamlar daha yeni geldiler. elli B o kadar hızlı ki abi. Adamlar daha yeni geldiler buraya. Derken bir elli B daha var. Burada Terlör T bir görüyor. İlk mermiyi vurdu. üç yüz elli üç. İkinci mermiyi burada yapıştırdı. Girmedi. Son mermiye, e, dört bin beşin kafasına hash mermiyle attı. beş yüz elli iki vurdu abi. Gayet güzel. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Eğer ki şu elli B buraya basmış olsaydı, e, şarjörsüz bir şekilde üç mermi yiyecekti. E, burada birazcık rakipteki elli B'nin ve rakipteki ağır tankların mallığına denk geldi açıkçası. Ya da orta, orta tarafta diğer tankları görünce kafaları karıştı. Öyle diyeyim. E, şimdi doldurdu. İlk mermiyi burada dört bin beşe yapıştırdı. E, ikinci mermiyi vurdu. Yukarıdan bakan bir yaka yüz mü var? Yokmuş. E, orada kaçtığı için son mermiyi de burada elli B'ye vurdu. Ulan bu elli B ile I S'de bir garip tipler değil mi abi? Maçın başında beklediler orada. Buraya basmadılar. Sonra ikisi beraber hoppala aşağı atladılar. Muhtemelen bunlar da kilci. Kilci tayfadan. Yani sadece kill, e, peşinde olan tayfadan. Burada kendini sağ tarafa doğru attı. Niye attı? E, basarlar diye düşündü tank öldükten sonra ama burada bir T otuz karşısına çıktı. Allah'tan T otuz, e, stok toplu bir T otuzmuş. Yani T otuz dört topuna sahip bir T otuz olduğu için Buradan rahat bir şekilde kaçmayı başardı. Sadece iki mermi yiyerek elli B ve I S ile hiç uğraşmadı. Gördüğünüz gibi adam nereden geldi nereye gidiyor abi elli B ile. Durmuyor, pozisyon değiştiriyor. Yani kaçabiliyorsun. Çok rahat kaçabiliyorsun. Kaçtıktan sonra gelip rakip takımı burada sıkıştırabiliyorsun. dört bin beşi çekebiliyorsun. Yak E yüzün pozisyonunu zorlayabiliyorsun. Yak E yüz buraya bakmaya çalışırken geriye kaçmak durumunda kalıyor. Yani birçok şeye etki ediyorsun elli B ile bu şekilde oynayınca. Sadece damage değil, yani rakibin çok düzenini bozuyorsun. Adam şu anda nereden başladı abi? Nereye geldi? Şimdi geldi buradaki e, diğer takım arkadaşına yardım ediyor. Muhtemelen yardımdan ziyade değil de e, <clears throat> Yak E yüzü orada şimdilik bıraktı. Burada ikiye bir pozisyondayken T dört T bir çekmek daha kolay olur diye buraya geldi. Arkadan bir hash mermi, hash diyorum hep ya. H mermiyi vurdu beş yüz kırk dokuz. İkinci de A P'ye geçti üç yüz doksan dört. Son mermi gelecek mi? Sonuncusunda vurdu. Bu arada maç bir anda dört bir oldu. beş bin beş yüz yirmi dokuz hasar. E, Yak E yüz e, orada flanklanıyor ama e, artık elli B doldurduktan sonra dokununca da ölecek zaten. Burada dolayısıyla hiç beklemedi doldurmayı abi, dokunup almayı başardı. Şimdi beş bin beş yüz kırk yedi hasarda şurada bir Yak E yüz var, az önce bıraktı. Aynen hala oralardaymış. Geliyorum buraya. Yok, gelmiyor. Gelirse çünkü üç mermisi olduğunu biliyor burada elli B'nin. İlk mermiyi burada çok şanslı sektirdi. Ben olsam zorlamazdım. Maç çok kritikti çünkü. Ama e, elli B tareti çok boş bir tank. Yani onu söyleyeyim. E, tarete kesinlikle güvenmiyorum ama çok böyle ilginç durumlarda bu, bu tarz atışlar sektiriyor. Ben de sektiriyorum mesela. Rakipte elli B var, atıyorum kafasına sekiyor. Yani aslında güvenilecek bir tarete sahip değil ama yeri geldiğinde sizi kurtarıyor. Bu da e, kesinlikle canı kurtar, can demişim. E, Caner'i kurtardığı durumlardan bir tanesi olmuş. Maç dört dört durumunda. Bu arada e, artık rakip takımın can puanı oldukça az. Bu dakikadan sonra çok rahat yedi bin üç yüz yetmiş üç hasarı da yapmayı başardı. Hatta üç mermide üç kill bile alabilir. Son tankın da can puanı azdı diye hatırlıyorum. Bakalım abi, yukarı doğru gidiyor. Burada motor mühendisliği de bastı. elli kilometre ile yardıra yardıra gidiyor. Gel buraya E yüz diyor. E yüzü burada çekmeyi başardı. Ee, ikinci mermiyle T otuz çekmeyi başardı. Son tankla gelir mi abi? O da bayağı bir uzakmış ya. Bayağı bir uzakmış. Yakında olsaydı onu da alacaktı. En sonunda böyle üç mermiyle üç kill gerçekten çok keyifli alıyor ama Yak yüz onu almayı başardı. Evet millet, e, videonun sonuna geldik. Ellerine sağlık diyorum Caner. Çok güzel bir elli B maçı izlettin bizlere. E, bir sonraki hafta full line yapacağım. Merak etmeyin. Şimdilik görüşmek üzere.